Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, bugün Bakırköy'deyim. Bakırköy mezarlığındayım. Türkiye'nin gelmiş geçmiş efsane iki aktörünü ziyarete geldim. Mezarlarını ziyarete geldim sevgili arkadaşlar. Tarık Akan ve Münir Özkul ustalarımızın e, mezarlarını inşallah ziyaret ediyorum ve onlara birer Fatiha okuyacağım. E, sizler de böyle ekranlarınız aracılığıyla bu videoyu izlerken e, kendilerine birer e, Fatiha gönderin istiyoruz sevgili arkadaşlar. Hemen e, Tarık Akan'ın mezarını sizler için görüntülüyorum sevgili arkadaşlar. İşte görüyorsunuz sevgili arkadaşlar, böyle Türk sinemasının efsane aktörü Tarık Akan. Tarık Akan abimizin e, mezarı. İşte görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Hemen böyle mezarlığı da sizin için görüntülüyoruz. Burada bir bakın Türk bayrağı var. İşte Tarık abinin mezarını görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. İşte gördüğünüz gibi Türk sinemasının efsane aktörü sevgili arkadaşlar Tarık Akan'ın mezarı. Hemen böyle ağaçtaki e, Türk bayrağında görmektesiniz. Sevgili arkadaşlar, hemen burası böyle. E, zaten e, Bakırköy merkeze yakın, hemen Bakırköy merkezin yanında mezarlık sevgili arkadaşlar. İşte Türk sinemasının efsane aktörü sevgili arkadaşlar Tarık Akan'ın mezarı. İşte görüyorsunuz Tarık Akan. Bismillah. Bismillah. İşte mezarlığı görüyorsunuz sevgili arkadaşlar. Türk sinemasının Efsanesi işte Tarık Akan'ın mezarını bu şekilde sevgili arkadaşlar sizler için görüntülemiş olduk. Arkadaşlar işte e, Münir Özkul'un mezarının başındayız. Münir abiye de Allah'tan rahmet diliyoruz ve sevgili arkadaşlar işte Münir abinin mezarını da sizler için görüntülüyoruz sevgili arkadaşlar. İşte Hababam sınıfının unutulmaz hocası sevgili arkadaşlar Münir Özkul'un, Münir Özkul abimizin mezarını görmektesiniz. Sevgili arkadaşlar işte hemen böyle sevgili arkadaşlar e, Bakırköy'de otobüs duraklarının hemen yanında işte Münir Özkul'un sevgili arkadaşlar mezarı. Arkadaşlar evet hemen böyle bakın caddeyi çekiyoruz. Hemen böyle e, köşede Münir abinin mezarı. Hemen bakın sevgili arkadaşlar. Ee, evet. Paşalı bir oldu yine burada Münir abiye böyle bir yazı bırakmış. İşte on beş sıfır sekiz bin dokuz yüz yirmi beş ve doğumlu beş bir iki bin on sekizde vefat eden Türkiye'nin gelmiş geçmiş efsane aktörlerinden sevgili arkadaşlar işte Münir Özkul'un mezarı. Bura hemen burası arkadaşlar böyle Bakırköy'de sevgili arkadaşlar böyle Hemen görüyorsunuz Bakırköy'de köşede arkadaşlar, otobüs durak, minibüs duraklarının yanında Münir abinin mezarı. İşte Münir abiye bir kez daha Allah'tan rahmet diliyoruz. Sevgili arkadaşlar. Hemen böyle köşede sevgili arkadaşlar, Bakırköy mezarlığında köşede. Buraya kendisini buraya kendisini ziyarete gelebilirsiniz. Münir abiye bu şekilde e, sevgili arkadaşlar Bakırköy mezarlığında ziyaret edebilirsiniz diyoruz. Artık arkadaşlar mezar ziyaretimizin sonuna geldik. Bu iki e, büyük usta aktörümüze de Allah'tan rahmet, e, ailesine ve sevenlerine de tekrar başsağlığı diliyoruz. Mekanları cennet olsun inşallah.